Evet arkadaşlar, bunları dönüyoruz. Hmm. Deve. Fırık emre ne? Tralala tralala. Tralala tralala. Tralala tralala. Tripti trop. Lan o ne? Oğlum hep kedi geliyor ya. Cappuccino assassino. Eee tralala. Tung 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 tung. Tung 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 tung. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur sahur. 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 Bak bu eşek. Bonbonbini gusini. Bonbonbini gusini. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. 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 Hayır. Hayır. Arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hayır. Seviyorsunuz. Arkadaşlar abone olun ki. Hayır. Neyse. Tung tung sahur gelecek. Arkadaşlar abonelerimiz bır bır patapim. Arkadaşlar abonelerimiz azalmaya başlamış. O yüzden abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Şu an herkesin okulda olduğunu biliyorum. Lan hadi. Şu an herkesin okulda olduğunu biliyorum. Okuldan gelince izler abilerimiz, ablalarımız. Artık geç ha. Bomba. Bu karakter az önceki karakter neydi ya? Ulan. Tralala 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 tralalero tralala. Bunu seçmedim. Trippi trippo. Trippi trippo. Videomuz bu kadar da arkadaşlar. Tuk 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 sahura geleceğim. Ve derdemez geldi abimiz. Evet arkadaşlar, kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Görüşmek üzere, bay bay.